Selam dostlar, Berkay ben. Ben CS oynayan biriyim. CS'de trade yapan biriyim. CS'de kasa veyahut da kapsül açıp para kaybetmeyi, <laughs> VALVE'a bağışta bulunmayı seven biriyim. Siz de benim gibi bir sürü kapsül açıyorsunuz ve bazılarını satıyorsunuz, bazılarını yatırım yapıyorsunuz. Çok fazla kapsül açıp içinden çıkanları satmak aşırı saçma. Sebebini açıklayayım. Siz 100 liralık kapsül almak için Steam'deki 115 TL'lik bir item'ınızı satıyorsunuz. Daha sonra açtığınız kapsülün içinden diyelim ki 120 TL'lik sticker çıktı. 20 TL kârdasınız, değil mi? Hayır, aslında pek öyle değil. Siz o 120 TL'lik sticker sattığınız zaman elinize 104 TL gibi bir bakiye kalacak. Yani kısacası 11 TL'lik bir zararınız var. Ben de o yüzden şöyle bir karar verdim. Paris indirimi geldiğinden beri ben de kapsül açanlardanım. Ve Paris stickerları benim aşırı hoşuma gidiyor. Bu yüzden ben de bir şey yapmaya karar verdim. Hem yatırım hem eğlence olsun. Bir sürü kapsül açıp çıkan holo ve glitterları tutmaya karar verdim. Bunları set şeklinde biriktirip set şeklinde belki önümüzdeki zamanlarda başka silahlara yapıştırmayı veyahut da önümüzdeki zamanlarda satmayı düşünüyorum. Stickerlar aşırı hoş gözüktüğünden dolayı kalıcı skinlerime belki bunları yapıştırabilirim. Mesela gördüğünüz AK'de Antwerp 2022 Phase holoları var ve gerçekten çok güzel duruyor. Saçma şekilde her silahın üstüne yakışıyor bu stickerlar. Önümüzdeki zamanlarda silahların üzerine yavaş yavaş yapıştırmaya başlarım bile. Şu ana kadar Face setini fullledim. Allah kahretsin ki Blastix'in de setini de fullledim.
Bir gün her şey çok güzel olacak, açsana.
Yapma ananın koyayım ananın, bak ananın koyayım.
Ay. Koyayım ya.
İkinci bak iki tane holo çıkardım.
Bir tane daha var değil mi sende?
İkisi de bu. Manizi ve Nico'nun holoları da var. Kapsülleri açarken kaç kere Manizi Gold'un yanında durduğunu sayamayacağım bile. Neyse, ben indirim durduğu sürece açmaya devam edeceğim. Büyük ihtimal bu duran holoların hepsi tam set haline ulaşmış olacak. Bu arada burada gözükmeyen bir tane mouse holo var. O şu an yan hesabımda. Onu da önümüzdeki hafta bu deponun için atacağım. Eğer siz de yatırım değil de satmak için bir holo varsa elinizde bence hemen satmayın. Zaten indirim bitmesine sayılı gün kaldı. İndirim bittikten sonra anlık hype olsun, öyle satın. Zarar etmezsiniz. Zarar etmiyorsanız bile ekstra kar edersiniz üstüne. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Herkese iyi günler.